Adli Tıp Kurumu'nun bir yıl boyunca raporu gizlemesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Gizlemesinin nedeninin arkasında farklı güçlerin olduğunu düşünüyoruz. Korunan, kollanan bir yargı sistemi, korunan, kollanan bir erkek egemen sistemi olduğunu düşünüyoruz. Ve bunların arkasını sağlam yerlere dayadıkları için de üstünü örtmeye çalıştılar. Ama bu mücadele, kadınların verdiği mücadele, özellikle ailesinin sağlık dik duruşu, ailesinin çocuğunu sahiplenmesi, kızını sahiplenmesi ve onun etrafında örülen kadın mücadelesi, insan hakları mücadelesi Rojin'in ATK açıklama yapmak zorunda kaldı. Bugün Adalet Bakanı bir tane açıklama yaptı. Biz meselenin takipçisiyiz, meselenin açığa çıkana kadar biz bunun mücadelesini yürüteceğiz diye bir tane açıklama verdi. Düne kadar neredeydiler? Dün niye yapmadılar? Bir yıl mı geçmesi gerekiyordu açıklama yapabilmeleri için? Peş peşe yapılan açıklamalar kadın özgürlük mücadelesinin kazanımı olarak görüyoruz, değerlendiriyoruz yani.